Merhabalar, ben Eren Can. Bugün biraz üç D oyunlardaki optimizasyon teknikleri üzerine konuşacağım. Bir oyunun düzgün optimize edilmiş olması belki de o oyuna iyi bir oyun diyebilmemiz için olması gereken en önemli şeylerden biri. Çünkü oyunlar interaktif yapılar ve oyundan keyif alınması için oyuncuya akıcı bir oynanış sunulması şart. Oyunlar filmler gibi önceden render edilip oluşturulmak yerine gerçek zamanlı olarak çok kısa sürelerde render edilip ekrana basılmak zorunda ve bunu bizzat oyuncunun kullandığı kendi donanımı yapıyor. Mesela olayın mahiyetini daha iyi anlamak için düz bir hesap yapacak olursak, oyuncunun oyunu sabit altmış F P S olarak oynayabilmesi için ekran kartının bir kareyi bir bölü altmıştan sıfır nokta sıfır on altı saniyede her şeyle renderlayıp ekrana basması gerekiyor. Hem sıfır nokta sıfır on altı saniye gibi çok küçük bir zaman dilimi var, hem de bu render'ı yapacak donanım oyuncunun elindeki kendi donanımı. Yani muhtemelen çok üst düzey bir ekran kartından falan bahsetmiyoruz. İşte gerçek zamanlı render'ın getirdiği bu ciddi sınırlamalar da geliştiricileri ta ilk oyunlardan beri ellerindeki sınırlı kaynağı en iyi şekilde kullanmaya zorluyor, yani optimizasyona. Eğer geliştiriciler yaptıkları oyunun geniş bir kitle tarafından satın alınıp oynanmasını istiyorsa oyunu o insanların evlerinde kullandığı ortalama donanımı düşünüp o sınırlamalara uygun yapmaları lazım. Optimizasyonun önemi netleştiyse önce üç D oyunlar için biraz üç D grafiklerden bahsedeyim ki videonun ilerleyen kısımları da daha anlaşılır olsun. Şimdi üç D oyunlarda uzun zamandan beri poligonal modeller kullanılıyor. Tabi bilgisayarlar geliştikçe artık modeller de cillop gibi görünmeye başladı. Ayrıca bu modeller boundary modellerdir. Yani modelin içi renderlanmaz, içleri boştur, yalnızca dışı renderlanır. Mesela bir yastık düşünün. Gerçek hayatta içini yarsak muhtemelen yünle falan doludur. Ama üç D modelinde içi boştur. Hatta oyun motorları içindeki gereksiz normalleri de renderlamaz. Bu anlattığım durum da aslında zaten performanstan kazanmak için böyledir. Yani gene buna da optimizasyon diyebiliriz rahatlıkla. Sonuçta oyunu oynayan kişi o anda onu bir yastık olarak görüyorsa ve başka bir işlevi de yoksa neden içine durduk yere renderlayıp ekstra işlem gücü ve depolamadan kaybedelim ki? Şimdi tabi poligonal modeller kullanılıyor dedim ama poligon biraz geniş bir tanımlama. Yani mesela üçgene de bir poligon diyoruz, dörtgene de, altıgene de, herhangi bir engene de bir poligon diyoruz. Bu yüzden ben poligonal demek yerine üçgen üzerinden gidiyorum. Çünkü bütün modeller kendisini oluşturan en küçük şekil olan üçgenlere ayrılıp o şekilde render ediliyor. Neden üçgenlere ayrılıyor da başka bir engene ayrılmıyor derseniz, şimdi üçgen dediğimiz şekil ikinci boyutta da üçüncü boyutta da bir yüzeyi ifade edebilen en küçük şekil. Üç noktası, üç kenarı ve bir yüzeyi var. Mesela iki noktayla ben yalnızca bir doğru parçasını ifade edebilirim. Bir alanı, bir yüzeyi ifade edemem. Yüzeyi ifade edebilmem için en az üç noktayı birleştirmeme, yani bir üçgene ihtiyacım var. İkinci önemli bir sebep ise üçgenlerin üç noktası da üç boyutlu kartezyen koordinat düzleminde hep tek bir düzleme yatabilir. Mesela üçgen yerine dörtgen kullanılsa dördüncü nokta düzgün bir konumda olmadığı zaman bu özellik sağlanamıyor ama üçgende hep sağlanan bir şey bu. Bu iki ana sebepten dolayı üçgeni en temel şeklimiz olarak kullanıyoruz. Bu işin bilimcileri, matematikçiler bunu bu şekilde kabul etmişler. Bütün bu üç D poligonal modeller onu oluşturan en küçük şekil olan üçgenlere bölünür ve ekran kartları dediğimiz donanımlar da özünde bu üçgenleri renderlamak, ağır hesapları yapmak için geliştirilmiş donanımlardır. Yani işlemciler yetersiz kalınca bu ihtiyaçtan dolayı yapılmışlardır. Bunun dışında bir üç D modelin tabi görüntüsü dümdüzdür, yani hiçbir rengi falan yoktur. Sadece noktaları, kenarları tanımladığımız bir veri seti sonuçta bir üç D model.
Modele rengi, ayrıntısı gibi şeylerini verebilmek için de texture'lar kullanılır. Bu kavramı da gene kullanacağım. üç D grafikler kısaca bu şekilde. Bunun bizim baktığımız kamera açısına göre render edilmesi ve monitör ekranına basılması gibi şeyler de var. Gene ayrıntılı derya deniz bir mevzu onlarda. Rendering pipeline diye aratıp bakabilirsiniz merak ediyorsanız. Ben zaten istesem de anlatamam, bilmiyorum çünkü. Şimdi üç D grafiklere kısaca değindiğimize göre optimizasyon tekniklerine geçelim. İlk anlatacağım teknik baking. Baking gerçek zamanlı olarak renderlanması zor olacak veriyi çevrim dışı olarak render edip doğrudan oradan çıkan sonucu kullandığımız bir optimizasyon tekniğidir. Böylece bilgisayar gerçek zamanlı olarak iki saat muhtemelen gereksiz bir ayrıntıyı renderlamaya uğraşmak yerine zaten önceden renderladığımız bu veriyi kullanır doğrudan. Baking geniş bir tanımlamadır. Texture baking, light baking, animation baking gibi farklı türleri vardır. Mesela en bilindiklerinden birisi normal baking ya da normal mapping diye de geçer. Normal baking bir texture baking çeşididir. üç D modeller yapılırken eğer model ayrıntılı olsun diye çok fazla üçgen tanımlanırsa bunu ekran kartımızın gerçek zamanlı olarak render etmesi de çok zorlaşır. Bunun için modellerin yüksek üçgen sayılı yani high poly dediğimiz versiyonunun yanında bir de modelin genel hatları korunmaya çalışılarak düşük üçgen sayılı low poly dediğimiz bir versiyonu daha yapılır ve oyunda da bu low poly model kullanılır. Tabii ki de modelin low poly versiyonu high poly gibi ayrıntılı değildir. Hatta çok ciddi düzeylerde ayrıntı kaybedilebilir. Buna bir çözüm olarak da geliştiriciler normal map'leri kullanırlar. High poly modelin yüzeyinde ona o ayrıntıyı veren bir sürü üçgeni renderlamak yerine o yüzeyin üzerine ışık düşünce nasıl göründüğü verisini kaydederler ve bu veriyi low poly modele vererek üçgen sayısını arttırmadan low poly modelin high poly'deki gibi ayrıntılı görünmesini sağlarlar. İki türü vardır normal map'lerin. Object Space ve Tangent Space diye. En bilindiği zaten Tangent Space'tir. Mesela ekranda bir Tangent Space normal map'i görüyorsunuz. Önce high poly modelin yüzeyindeki girinti çıkıntı verisi low poly modele bake edilerek normal map texture oluşturulur. Sonra bu normal map'i low poly modelimize aktardığımızda sanki o yüzey high poly'ymiş gibi ayrıntılı görünür. Ama tabi aslında bu sadece bir yanıltmacadan ibaret. Sonuç olarak high poly modeldeki milyon tane üçgeni render etmek yerine low poly modeli ve normal map'i render etmek çok ciddi performans kazancı sağlar. Kaliteden de çok bir şey kaybettirmez. Bir diğer anlatmak istediğim baking tekniği de light baking ya da light mapping. Şimdi zaten ışığın davranışının bilgisayar tarafından hesaplanması zor bir şey. Hele gerçek zamanlı çok daha zor. Bu yüzden oyunlarda özellikle hareket etmeyen yani statik olan modellerin bulunduğu ortamdaki ışıkla etkileştiğinde nasıl görüneceği önceden render edilerek modele aktarılabiliyor ve ekran kartı da iki saat boyunca modele düşen ışığın nasıl gözükeceğini hesaplamak yerine doğrudan bu veriyi kullanıyor. Böylece performanstan gene çok ciddi kazanç sağlanabiliyor. İşte bu tekniğe de light baking diyoruz. Mesela P D ikiden bir örnek görüyorsunuz şu anda. Üstteki ışık kaynağını kırdığımda da sanki zemine ışık geliyormuş gibi gözüküyor. Çünkü zeminin ışık düşünce nasıl görüneceğini önceden bake etmişler. Hatta bazı oyunlar bunu çaktırmamak için ışık kaynağını kırılmaz yapabiliyorlar. Ne kadar vursanız da kıramıyorsunuz falan.
Baking'den biraz bahsettiğimize göre şimdi bir sonraki teknik L O D'lere yani Level of Detail'a geçelim. Şimdi zaten gerçek hayatta da insan gözü çok uzakta olan veya çok küçük olan nesnelerin ayrıntısını algılayamıyor. Aynı şekilde oyunlarda da bazı modeller çok küçükse veya çok uzaktaysa az sayıda piksel kullanılarak ifade edildiğinden o model ayrıntılı olsa bile biz o ayrıntıları göremiyoruz. Öyleyse neden modeldeki bütün üçgenleri renderlayıp ekran kartını boşa yoralım ki? Zaten sahneye konduğunda göremiyoruz. İşte burada geliştiriciler bu durumdan kaçınmak için L O D'leri kullanıyor. Oyunda görüş açımızdaki bir model bizden uzaklaştıkça dinamik olarak modelin L O D seviyesi değişiyor ve yerine aynı modelin daha az üçgen sayılı, daha az ayrıntılı halini koyup öyle render ediyorlar. Örneğin görüş açımız en yakındayken şuradaki altmış dokuz bin üçgenli tavşan modeli, orta uzaklıktayken iki bin beş yüz üçgenli, en uzaktayken ise yetmiş altı üçgenli versiyonu renderlanır diyebiliriz. Böylece ekran kartı da zaten sahnede doğru düzgün görülemeyen bir şeyi boşuna renderlamamış olur. Buna benzer diyebileceğimiz bir diğer teknik ise Mip Mapping. Kısaca Mip Mapping'e L O D'nin texture'lar için olan versiyonu diyebiliriz. Duruma bağlı olarak modelin üstündeki texture'lar sürekli aynı çözünürlükte renderlanmak yerine daha düşük çözünürlükteki versiyonlarıyla değiştirilip öyle render ediliyor. Hatta Mip Mapping performanstan kazanç sağladığı gibi görüntünün daha güzel görünmesini de sağlayabiliyor. Bir sonraki teknik ise Culling. Bunun çeşitli metotları var. Kısaca culling dediğimiz şey şu. Şimdi bir sahne gerçek zamanlı render edilirken bazı modeller bizim görüş açımızın dışında kalıyor ve gereksiz oluyor. Yani o modeller render edilse bile zaten o anki bakış açımızda biz o modelleri göremiyoruz. İşte bu yüzden o modeller render edilmeyerek performanstan kazanç sağlanıyor. Mesela şu an ekrandaki resme bakarsanız görüş açısının dışında kalmış olan objeler render edilmemiş. Göremediğimiz için objelerin arkası render edilmemiş. Bir de objelerin gördüğümüz kısımları arkalarındaki diğer objeleri bloklayıp görmemizi engellediği için o objeler de render edilmemiş. Sadece önde bizim görebildiklerimiz render edilmiş. Diğerleri için gereksiz yere ekran kartı yorulmamış. Bir diğer bahsedeceğim şey ise draw call sayısını azaltmak. Aslında bu bayağı genel bir şey. Kısaca draw call dediğimiz şey şu. Ekranda gerçek zamanlı renderlanacak bir grafik için işlemci ekran kartına bunu şöyle renderla diye bir emir yolluyor. Bu emre de draw call deniyor. Eğer yollanacak draw call sayısı çok fazla olursa işlemci bu iş yüküyle başa çıkamayıp tıkanabiliyor. Bu da performansın düşmesine sebep oluyor. Bu yüzden oyunu yaparken geliştiriciler draw call sayısını olabildiğince minimumda tutmaya çalışır. Bunların dışında birkaç teknikten daha bahsedeceğim. Gene bunlar da çok kullanılan şeyler. İlk söyleyeceğim şey modüler modellerin kullanılması. Oyunlarda özellikle varlık modelleri yapılırken genelde modeli parça parça yaparlar. Mesela bir ev modeli yapılacak diyelim. Duvarı ayrı, penceresi ayrı, kapısı ayrı, çatısı ayrı olacak şekilde yapılır. Böylece hem bu parçalar farklı kombinasyonlarla birleştirilerek çeşitli modeller yapılabilir, hem de modeller aynı referanstan çekilip türetildiği için bunları render etmek sıfırdan bir modeli render etmeye göre çok daha verimli olur.
Modülerliği önce Lego parçalarını yapmak, sonra da o parçaları kullanarak bir şeyler oluşturmak gibi düşünebilirsiniz. Her oyunda modülerlik kullanılır. Bu arada bunun başka faydaları da var. Mesela bir model oyun motoruna aktarılınca fizik bileşeni gibi şeyler eklenebileceğinden oralardan da kazanç sağlanabilir. Ya da modüler yapılmış bir modelde parçalar ayrık olduğu için değişiklik yapması da daha kolay olur vesaire. Bunun dışında mesela texture atlasları var. Minecraft falan oynadıysanız belki bir yerlerden bu resmi görmüşsünüzdür. Burada yapılan şey şu. Texture'ları ayrık ayrık yollamak yerine hepsini tek bir dosyada birleştiriyorlar. Buna texture atlas deniyor ve bunu yolluyorlar. Ekran kartı da bu dosyayı bir kerelik yükleyip gereken koordinatları çekerek kullanıyor. Son olarak kod optimizasyonundan bahsetmek isterdim ama maalesef hiç bilgim yok ve zaten derya deniz bir konu kendi içinde. Gene de sırf bahsetmiş olmak için geliştirme yapılırken belirli tasarım kalıplarının kullanılması, kodun temiz yazılması, o işi yapacak en hızlı algoritma neyse onun kullanılması ve doğru metodolojinin uygulanması gibi başlıkları söyleyebiliriz. Evet, bu videoda bildiğim kadarıyla özellikle üç boyutlu oyunlarda yaygın olarak kullanılan optimizasyon tekniklerini anlatmaya çalıştım. Oyunlarda optimizasyon tabii ki de bundan çok çok daha geniş ve derin bir konu. Benim o kadar derine inebilecek bir bilgim de yok. Gene de umarım bir şeyler katabilmişimdir. Beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. En azından bir like atarsanız çok iyi olur. Sağlıcakla kalın.